Canım aşıkım Abdullah'ım, evladım. Niye düşünüyorsun böyle boynu bükük? Bir derdin mi var? Gemilerin...
Zalim fakirlik beni köyümden, yavrularımdan ayrı koydu.
Ve kahraman oğulları mezar kaza kaza kederli, kızgın tohum serpe serpe hünerli ve sömüre sömüre bomboş ve açlığın ve zulmün izleri.
Öyleyse evladım, şu derdini bize sazınla söyle ozanım.
Yine hatırıma düştü deli köyüm, gidemedim yine kaldım gurbette. Yine hatırıma düştü deli köyüm, gidemedim yine kaldım gurbette. Ne mektup var ne haber var dosta, gidemedim yine kaldım gurbetten, felek neydim gurbetten. Ne mektup var ne haber var dosta, gidemedim yine kaldım gurbetten, kurban olam gurbetten. Bizim eller göç eylemiş yaylaya, nazlı yarım mektup salmış gel diye. Bizim eller göç eylemiş yaylaya, nazlı yarım mektup salmış gel diye.
Kule kazıyan.
Gel beraber gidelim demiş yaylaya, gidemedim yine kaldım gurbette, felek neydim gurbette. Gel beraber gidelim demiş yaylaya, gidemedim yine kaldım gurbette. Aman neydim gurbetten, ah gurbette.
Bizim elin şimdi açtı gülleri, mor sümbüller süslemiştir dağları. Bizim elin şimdi açtı gülleri, mor sümbüller süslemiştir dağları. Gözüme tütüyor soğuk suları, gidemedim yine kaldım gurbette, felek neydim gurbetin. Gözüme tütüyor soğuk suları, gidemedim yine kaldım gurbette. Aman idim gurbetin. Ah, ah. Abdullah'dır kurban olam köyüme, insanına değil toprağına suyuna. Abdullah'dır kurban olam köyüme, insanına değil toprağına suyuna. Kız ağlarsın söyle hele derdine, gelemedim yine kaldım gurbette. Aman idim gurbetin.
Kim demiş bu dünyadan Sırat Köprüsü yok? Alın size, hadi bakalım.
Diline sağlık evladım, diline sağlık ozan.
Gurbetin. Sağ olun baba, sağ olun.
Canım aşıkım Abdullah'ım, evladım. Niye düşünüyorsun böyle boynu bükük? Bir derdin mi var? Gemilerin battı evladım şu yalancı dünyada. Neye düşünürsün?
Neye düşünmeyeyim? Şu zalim fakirlik beni köyümden, yavrularımdan ayrı koydu. Boynu bükük bu kurbetten, bunun için düşünüyorum. Bir yıl yine gidemedim, kaldım kurbetten. Yine düşünüyorum bunu.
Öyleyse evladım, şu derdini bize sazınla söyle ozanım.
Yine hatırıma düştü deli köyüm, gidemedim yine kaldım gurbette. Yine hatırıma düştü deli köyüm, gidemedim yine kaldım gurbette. Ne mektup var ne haber var dosta, gidemedim yine kaldım gurbetten. Felek neydim gurbetten. Ne mektup var ne haber var dosta, gidemedim yine kaldım gurbetten. Kurban olam gurbetten.